Cihazımız Time T T yüz ultrasonik kalınlık ölçüm cihazı. Bu cihazımızın kendisi. Buradan şu kısmına pil takıyoruz. Probu da taktıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Cihazı ilk açtığımızda probu taktıktan sonra probu tanıtmak için dört milimetrelik doğrulama mastarında sıfırlama yapıyoruz. dört milimetre. Sonra farklı malzemeleri ölçümlerini yapabiliriz. Hafızasında farklı malzemelere ait ses hızları var. Bunlardan yararlanılabilir. Kalibrasyon yaparken buradan ses hızı değiştirebilir. Veya kalınlığını bilmiyorsak herhangi bir malzemenin kalınlığını kontrol ederek kalınlığa göre de kalibrasyon yapılabilir. elli beş nokta sekiz. Kalibrasyon ayarı girildikten sonra Weld tuşuna basıldığında kalibrasyon girilmiş olur. Aynı özelliğe sahip farklı malzemelerde bu şekilde ölçülebilir.